Yüzünüzü yalnızca O'na dönün ve yalnızca O'na sığının. Ne istiyorsanız O'ndan isteyin. Diğerleri senin gibi aciz. Her şeye kadir olan O'dur. Başkaları kalplerinizi, sırlarınızı bilmez. Ama her şeyinizden haberdar olan O'dur. Yardım istiyorsanız Allah size yardım eder. Korunma istiyorsanız Allah sizi korur. Eğer nimet istiyorsanız yerin ve göğün hazineleri Onda. Eğer nasihat istiyorsanız size nasihat eder. Başkalarından istediklerinizin tamamı O'nun yanında. Allah'tan başkasına el açanların vay haline. Allah'tan başkasına el açanların vay haline. İsyan edenler çirkin eylemlerini görürlerse ve isyan edenler çirkin eylemlerini görürlerse gözlerinden nice yaşlar akar. Gözlerinden nice yaşlar akar. Şu halde o gün için azık hazırlayın ve hareketlerinizi düzeltin.